Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hulusi Akar, Siirt Valisi'ni ziyaret etti. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hulusi Akar, Siirt'teki birlikleri denetledikten sonra Siirt Valisi Ahmet Aydın'ı makamında ziyaret etti.
Erdal bu tarafa bırak sen bizi çek.
Siirt 3. Komando Tugayı'na helikopterle gelen Orgeneral Akar, buradaki birlikleri denetledikten sonra Vali Aydın'ı ziyaret etti. Orgeneral Akar'a 2. Ordu Komutanı hemşerimiz Orgeneral Galip Mendi, Jandarma Asayiş Komutanı Korgeneral Abdullah Barutçu ve 3. Komando Tugayı Komutanı Tuğgeneral Halil Soysal eşlik etti. Siirt Valiliği önünde Vali Ahmet Aydın ve tören mangasınca karşılanan Orgeneral Akar, Valilik Şeref Defterini imzaladıktan sonra Vali Aydın'la basına kapalı bir süre görüştü.
Polis merasim mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Komutanım. Arz ederim. Sağ ol. Arkadaşlar merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Güzel, sağ olun. Teşekkür ederim. Biraz farklı.
Arkadaşlar teşekkürler.